Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken siz de masalınızı dinleyin. Kayısı Ağacı ve Dört Mevsim. Merhaba, ben küçük bir kayısı ağacıyım. Kış mevsiminde olduğumuz için kar yağıyor ve dallarımda minik kar tepecikleri birikiyor. Çocuklar kabanlarını ve eldivenlerini giyinip atkı ve berelerini taktılar. Yanıma kocaman bir kardan adam yaptılar. Kardan adamın da atkısı, beresi ve eldivenleri var. Gözleri, ağzı ve düğmeleri taşlardan, burnu havuçtan, gülümsüyor. Çocuklar üşüdüler ve evlerine döndüler. Çünkü hava çok soğuk. Çocukların anneleri, kuşlar ve diğer sokak hayvanları yiyecek bulamayacağı için bahçeye ekmek parçacıkları, tahıllar ve mamalar bıraktı. Artık ilkbahar geldi. Karlar eridi. Birkaç gün önce dallarımda minik tomurcuklar çıkmıştı. Şimdi yeşil yapraklar ve güzel çiçeklerle süslendim. Sonbaharda sıcak yerlere göç eden kuşlar ilkbahar gelince geri döndüler. Komşu çiftlikte kuzular ve buzağılar doğdu. Me, mö diyerek annelerinden süt istiyorlar. Çocuklar artık daha ince montlar ve hırkalarla bahçeye çıkabiliyorlar. Bazen yağmur yağıyor, bazen güneş açıyor. Arılar çiçeklere konuyorlar ve bal yapmak için çiçek tozu topluyorlar. Karıncalar gelecek kış için yuvalarına yiyecek taşımaya başladılar. Kırmızı renkli, siyah benekli, sevimli uğur böcekleri ve rengarenk güzel kelebekler çiçeklerin üzerine konup konup uçuyorlar. Tıpkı dans eder gibiler. Kuşlar cik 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 cıvıldıyor. Tavşanlar zıp zıp zıplıyor. Sanki tüm canlılar baharın gelişini kutluyorlar. Bahar çok güzel. Ve işte yaz geldi. Dallarım meyvelerimle doldu. Onlara kimileri kayısı diyor, kimileri de zerdali.
Kuşlar ve çocuklar bol bol yiyorlar meyvelerimden. Anneleri kış için mis gibi kayısı reçeli yaptı. Çocuklar yakında aileleriyle yaz tatiline gidecekler. Artık kısa kollu ve ince giysilerle bahçeye çıkabiliyorlar. Çünkü hava çok sıcak. Anneleri kuşlar ve sokak hayvanları için bahçeye su kapları bırakıyor. Şimdi de sonbahar geldi. Artık dallarımda meyve yok. Yapraklarım da sarardı ve dökülüyorlar. Hava çok soğudu ve sık sık yağmur yağıyor. Çocuklar bahçeye yağmurluk ve botlar giyerek çıkıyorlar. Yağmur yağınca da ıslanmamak için şemsiyelerini açıyorlar. Göçmen kuşlar yine sıcak yerlere göç ettiler. Birçok hayvan yuvalarında yiyecekler biriktirdiler ve kış uykusuna hazırlandılar. Evet, yakında kış gelecek. Yine bembeyaz karlar yağacak. Bir yıl ne de çabuk geçti değil mi? Bir dahaki masalımızda görüşmek üzere.